Kendini yargılayan, kendine kötü davranan biri ancak diğer insanları yargılar, onlara kötü davranır. Yani kendi içindeki çocuk ölmüş, kendi içindeki çocuğu gömmüş bir insan ancak diğer insan çocuğun diğer insanlara kötü davranır. Kendi insanlığını kaybetmiş bir insan diğer insanlara zarar verir. İçinde hiç sevgi, merhamet, güzellik olmayan bir insan diğer insanlara kötülük yapar. Ve kötülük yapan bir insanın da bilin ki buna ihtiyacı vardır. O kadar kötü bir durumdadır ki bunları yapıyordur. O kadar acı ve ızdırap çekiyordur ki bunu yapıyordur. Ve işin kötüsü acı ve ızdırap zihnimizi tatmin eder. Kötülük yapmakta, zarar vermekte, acı çektirmekte zihnimizi mutlu eder, tatmin eder. Yani iyilik yaparak da tatmine ulaşabilirsiniz, kötülük yaparak da. İkisi de maalesef ve maalesef zihninizin ödül sistemini çalıştırıyor. Şiddet de, zarar vermek de bir süre sonra tatmine dönüşüyor, mutluluğa dönüşüyor. Onun için yok ederek de mutlu olabilirsin, var ederek de mutlu olabilirsin. Neyi seçeceğin senin ellerinde. Yok edersen hem kendinden ödün vermiş olursun hem kendini gömmüş olursun. Çünkü bunu diyor Konfüçyüs de. Birinden intikam aldığınızda önce kendi mezarınızı kazın diyor. Çünkü önce kendini gömersin, sonra karşındakini gömersin. Yok etmek yani ikinizi de yok eder, ikinize de zarar verir, ikinizi de ikinizi de kaybettirir. Savaştığın zaman. Yardımlaşmayı, barışı seçtiğin zamansa hem sen kazanırsın hem o kazanır. Zaten bunu çok fazla anlatılır kişisel gelişim hikayelerinde. Kazan kazan. Yani iyilik yapmak, faydalı olmak, karşılıksız değer vermek, karşılıksız saygı göstermek, insanlara beş yaşında, üç yaşında çocuğa bile değer vermek, saygı göstermek, hem kendini değerli hissetmek, hem kendi içsel huzurunu, mutluluğunu elde etmek için tek yol. Onun için bunu yaparsan hem kibrin ortadan kalkır, hem de bu bastırılmış çözülmüş olur. Hem de bu içindeki yaralar, mutsuzlukları aşmış olursun. Bunları mutluluğa, iyileşmeye, şifaya dönüştürmüş olursun.